Yanlış da yine yayına. E, iyi akşamlar.
Ee, iyi akşamlar. Biz çok kusura bakmayın rahatsız ettik. Evde cacık bitmiş de.
Ben e, yanlışlıkla şu an yayını tamamen kabul ettim.
Ben de yanlışlıkla istek attım.
Ben
Varsa bir cacığınız, cacık yapacağız da akşam. Han- hanımefendi.
sağ olun. Nasıl kapatacağımı da bilmiyorum.
Hanımefendi kapatamazsınız artık. Cacık yapmadan çıkmam. Mecbursunuz. Ya ben burada cacığımı yaparım ya da yani kapatamazsınız artık. Selda Hanım. Selda Hanım. Kapatmak mı istiyorsunuz?
Ben e, yani şey şu an nasıl yayını şey yapılacağını bilmediğim için yanlış
Ya işte ben artık girdim. Burada kalmak zorundasın. Bir, bir buçuk ay sürer bu.
kapatacağım. <laughs> Nasıl kapat?
Kapatamazsın artık. Ben yani arkadaşlar şimdi bakın siz yeni bir yayıncı mısınız?
Evet.
Yeni mi açtınız? Ya virüs, ben bu programın virüsüyüm.
Evet.
Bir saniye. Hanımefendi takipçi sayınız kaçtı?
altmış yedi falan.
Bakın şu an yetmiş oldunuz. Ben ne yayın yaptığınız için.
Teşekkür ederim.
Gördünüz mü az önceki? Şimdi size bir şey attım. Onu kabul edin. Bakın bu yukarıdakiler.